Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar. yirmi bir Şubat Pazartesi Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Merkez en düşük sıcaklık üç, en yüksek sıcaklık on bir. Acıgöl en düşük sıcaklık üç, en yüksek sıcaklık on bir. Avanos en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on dört. Derinkuyu en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık dokuz. Gülşehir en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on iki. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık bir, en yüksek sıcaklık on. Kozaklı en düşük sıcaklık bir, en yüksek sıcaklık on. Ürgüp en düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık on iki. Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu.